Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de lisans yok hatası nedir ve bu hata mesajını nasıl çözüm ulaştırabileceğinizi siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Oyunun ücretsiz verildiği süre kütüphanenizi ücretsiz eklemeniz için verilen süre değil, oyunu indirip geçici olarak deneyebilmeniz için verilen süredir. Süresi bittiyse satın almadan oynayamazsınız. Eğer sizlere bir oyun mesela ücretsiz deneme sürümü geldi. Bu deneme sürümü boyunca oyunu oynadınız. Oyunda bazı işte ne bileyim ilerleme kat ettiniz vesaire. Oyunu satın almanız gerekiyor deneme süresi bittikten sonra. Yani Steam'de lisans yok hatası o uygulama ile ilgili ya da oyunla ilgili satın alım yapmadığınız anlamına geliyor. Satın alma işlemini tamamlamadınız. Sadece ücretsiz demo sürümünü kullanıyorsunuz demek. Yani burada aslında dediğimiz gibi mutlaka oyunun lisanslı sürümünü satın almanız gerekiyor. Aksi takdirde bu hata mesajını almaya devam edersiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.